Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Echangy borsasının airdrop'undan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, Echangy otomatik fiyatlandırma ve likidite sistemine sahip tamamen merkezi olmayan bir çapraz zincir takas protokolü. Bizler bugün Echangy'nin airdrop'una katılacağız. Bakın, Echangy'nin web sayfasında NFT Marketplace'in olacağının bilgisi de veriliyor. About kısmında da Echangy merkeziyetsiz borsası ile ilgili bilgiler bizlere verilmiş. Şöyle aşağıya indiğimizde white paper'ı var. Bunun altında da yol haritası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi web site launch'u yapılmış ve yol haritası yayınlanmış. Bundan sonra ise kontrat adreslerinin Binance Smart Chain'de doğrulanması kısmı var. Sonrasında IDO öncesi white paper'ının hazırlanması var. Daha sonra airdrop testnet etkinlikleri var. Ardından da IDO faaliyetleri gelecek arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız bunu web sayfasından inceleyebilirler. Şimdi bizler bugün anlatacağımız airdrop etkinliğine gelelim. Bakın, bu airdrop etkinliği 8 Aralık 2021 tarihinde başlamış ve 15 Aralık 2021 tarihinde sona erecek arkadaşlar. 400 bin dolar değerinde bir ECG token yani Echangy token dağıtılacak. Ayrıyeten 1000 kişiye de Echangy'nin nadir NFT'lerinden verilecekmiş arkadaşlar. Bu airdrop'ta ilk 39.000 kişiye 10 dolar değerinde Echangy token verilecekmiş. En çok referansa sahip 1000 kişiye gene 10 dolar değerinde Echangy ve bir adet nadir NFT'lerden verilecekmiş arkadaşlar. Kazanmış olduğumuz ödüllerin IDO sonrası 30 gün içerisinde dağıtılacağının bilgisi bizlere verilmiş arkadaşlar. Şimdi bu airdrop'a katılmak için buradaki görevleri yerine getirmemiz isteniyor. Buradaki görevler Echangy'nin web sayfasını takip etmek, Echangy Twitter sayfasını takip etmek, Echangy'nin Twitter sayfasında verilen tweet'i retweet etmek, daha sonra Echangy ile ilgili bir tweet atmak, Echangy'nin Telegram kanalı, Telegram chatine ve Echangy Medium sayfasına katılmak, daha sonra da bu kısma Binance Smart Chain adresimizi bırakmak arkadaşlar. Bu Echangy hem Polygon hem de Binance Smart Chain ağında hizmet verecek. Henüz daha bu ağlardaki kontrat adresleri doğrulanmadı. Bu kontrat adresleri de doğrulandığında bunları sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Şimdi Echangy'nin airdrop'undaki görevleri yapmaya başlayalım. Echangy'nin Twitter adresini takip ediyorum. Echangy'nin airdrop tweetini retweet ettim. Echangy ile ilgili bir tweet atıyorum. Buradaki belirtilen tweet'i.
Bunu da gerçekleştirdim. Bunların Telegram kanallarına ve Telegram sohbet gruplarına katılıyorum. Şimdi de Echangy Medium sayfasını takip ediyorum. Bu kısma Binance Smart Chain adresimi yazıyorum. Bu linkten de Echangy airdrop'unu arkadaşlarıma davet edebilirim arkadaşlar. Bunu da kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi bu airdrop'taki tüm görevleri yerine getirdim. Airdrop 15 Aralık 2021 tarihinde bitecek. Bundan sonra sonuçlar açıklanacak arkadaşlar. Kazandığımız ödüller de IDO'dan 30 gün içerisinde hesaplarımıza yansımış olacak. Echangy airdrop'u ile ilgili anlatacak olduğum bilgiler bu şekilde. Bu konuyla ilgili aklınıza takılan bir husus olursa lütfen bunu videomuzun yorumlar kısmından belirtin. Bu ve bu gibi videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız Coinland YouTube kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin, yorumlar kısmından bizle etkileşime geçin ve kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir başka airdrop videosunda görüşünceye dek hoşçakalın.